Bıçırı ne? Yani şurayı neşelendirecek bir kral da mı yok? Bir kral da mı yok şurayı neşelendirecek? Bir tane kral. Bir tane kral. Yani şuraya yağdıracak bir kral da mı yok ya? Yani ben ona diyorum abi.
Sana ne dileniyorum zaten.
Bak ben ona diyorum. O parmak var ya, o attığım parmak. Heh. O attığım parmağı önce bir vezir yağı sür. Önce bir vezir yağı sür. Sonra arkanı dön. Heh, montele. Böyle geri zekalı ya. Vallahi geri zekalı. Bunların bu ona alayınız geri zekalı zaten. Alayınız geri zekalı. Neyse ben bir şey demiyorum. Ben dilenmeme devam ediyorum ben. Vurun gelsin ya. <clears throat> Altın madeni geliyor kral. Gelsin abi. Say kanka atıyorum. Atan atar zaten. Hediye atan atar. Atan atar zaten. Geri zekalı. Atan atar zaten. Hediye atan zaten atar. Geri zekalı. Vurun gelsin ya. Yani şurayı neşelendiren bir kişi yok abi. Şurayı neşelendiren bir kişi de yok ya. Şu ekranı neşelendiren bir 600 küsür kişi, 600 küsür kişi, bir kişi burayı neşelendiremiyor. Bir kişi burayı neşelendiremiyor. Bir kişi burayı neşelendiremiyor. 600 küsür kişi. Vallahi yazıklar olsun ya. Kendine güvenenleri yok. Kendine güvenenleri yok çünkü. Kendine güvenceleri yok. Hani bu ekranı kendine güvenenler neşelendirebilir. Buraya kendine güvenenler hediye atabilir. Buraya kendine güvenenler asa atabilir, para yağmuru atabilir, yat atabilir. Spor araba burada alayınız fakir. Bunların alayı fakir abi. Alayı fakir, bıçırı ne? Ancak bıçırı ne? Kuru ekmek bulamazlar. Gelmiş bana yat atacak. Kuru ekmeğe muhtaçsın. Gelmiş bana spor araba atacaksın. Değil mi? Kuru ekmeğe muhtaçsın ya. La kuru ekmeğe muhtaçsın. Gelmiş spor araba atacağım bana. Bıçırı ne? Bıçırı ne? Kuru ekmeğe muhtaç bunlar. Gelmiş bana hediye atacak. Aç karnını doyur önce. Aç karnını doyur. Önce bir aç karnını bir doyur. Sonra gel bana şey yap.
Kim attı o TikTok'ları? Oo, Özlem Hanım, Özlem Hanım, Özlem Hanım. Özlem Hanım. Canımsın Özlem Hanım ya. Canımsın. Burada hediye atanlar kimdir biliyor musun? Burada hediye atanlar tanınmış kişiler. Örneğin Mardinli, Hacı Gülen, Mardinli, Mustafa abi. Hediye atanlar Özlem Hanım bir tane para yağmuru atın da görsünler ya. Servis Altay geldi. Servis Altay. Aa, servis. Servis Altay vur bir asa gelsin. Özlem Hanım bir tane para yağmuru atın da görsünler ya. Bir tane para yağmuru atın da görsünler Özlem Hanım. Bir para yağmuru atın. Bir yağdırın, ben sizi takip edeceğim. Sizi takip edeceğim Özlem Hanım. Sizi bir para yağmuru atın, ben sizi takip ediyorum. Servis Altay burada mısın? Bir tane asa at buraya. Servis Altay. Arçil'den bir asa geldi. Arçil'den bir asa geldi. Hoş geldin Arçil. Arçil. Arçil'i bugün yargı dağıtmaya bekliyorum. Bugün Arçil'i yargı dağıtmaya bekliyorum bugün Arçil'i. Evet, Arçil'den başka burayı neşelendirecek. Buraya bir asa, bir para yağmuru, bir ayıcık yok mu yağdıran? Yağdıran yok mu şuraya bir para yağmuru atacak yok mu aranızda? Bir tane para yağmuru atacak yok mu aranızda şuraya? Bir tane para yağmuru yağdıracak yok mu aranızda bir kardeş, bir baba yiğit? Bir baba yiğit yok mu aranızda? Vurun gelsin, ben o baba yiğiti göreyim ya. Ben o baba yiğiti göreyim ya. Ben o baba yiğiti göreyim ya. Arçil'den ikinci asa, adamsın be. Adamsın adam. Adamsın Arçil'i bugün yargı dağıtmaya bırakıyorum. Arçil ne atarsan at, ekran boş kalmasın. Bu ekran boş kalmasın Arçil. Bu ekranı boş bırakmayın. Yok mu Arçil'den başka burayı neşelendirecek? Burayı neşelendirecek yok mu? Bir para yağmuru gelir mi bize? Bugün hiç para yağmuru gelmedi. Arçil bugün hiç para yağmuru gelmedi bak. Bugün Servis Altay'dan bir merhabalar. Servis Altay'dan mı bir para yağmuru gelir bize yoksa Arçil'den mi bir para yağmuru gelir? Bakalım hangisinde? Oo, Servis Altay'dan merhabalar geliyor. Allah'ına kurban. Allah'ına kurban. Oo, 13 tane merhaba atıyor. Oo, Arçil, Arçil, Arçil. Oo, oo. Arçil'den TikTok. Vurun gelsin. Ekran boş kalma. Oo, 22, 23 Arçil. Servis Altay coşuyor. Servis Altay coşuyor abi.
Servis kafes servis Altay coşuyor abi. Arçil coştur buraya. Arçil vur bir para yağmuru gelsin, coştur buraya ya. Evet arkadaşlar, yok mu şuraya bir para yağmuru atacak baba? Bir para yağmuru yağdıracak baba yiğit yok mu şuraya? Bir tane para yağmuru yağdıracak bir baba yiğit. Bir baba yiğit. Deniz Durdu'dan güller geliyor. Deniz'den bize bir para yağmuru gelir mi? Ses gitti. Ses var. Oo, servis Altay'dan bir tane ut geldi. Bir tane ut geldi. Ut geldi. Ut, ut, ut. Ut geldi. Ut. Arçil ut geldi. Senden para yağmuru bekliyorum ya. Senden para yağmuru bekliyorum Arçil. Ut geldi. Ut, ut. Bir tane ut geldi. <clears throat> Evet, hangi baba yiğit buraya bir para yağmuru yağdıracak? Hangi baba yiğit buraya para yağmuru yağdıracak? Oo, Arçil. Servis Altay'dan bir tane ut geldi. Servis Altay ve Arçil için sayıyorum. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Deniz durdu. Ekran abi, ekran var. Ekran var. <clears throat> Vurun gelsin. Arçil vur gelsin. Evet, yok mu şuraya bir asa atacak, bir para yağmuru atacak, bir ayıcık atacak. Burayı neşelendirecek yok mu? Burayı neşelendirecek yok mu? Vur. Deniz Durdu'dan bir kalp geldi. Deniz'den bize bir asa gelir mi? Deniz'den bize bir asa. Arçil sustu arkadaşlar. Arçil şu an sustu. Şu an Arçil sustu. Servis Altay, buradaysan bir para yağmuruyla giriş yap buraya. Levent Sarıalioğlu, Levent abi teşekkür ediyorum Levent abi. Levent abiden bize bir para yağmuru gelir mi acaba? Deniz Durdu'dan merhabalar. Allah'ına kurban Deniz, teşekkür ediyorum. Şuraya kim bir para yağmuru? Bugün hiç para yağmuru almadım. Bugün hiç altın yağmuru almadım. Vurun gelsin ya. Vurun gelsin. Arçil vur gelsin ya.
Ya sana ne duş al, saçların yağlanmış. La sana ne ya? Sana ne ya? 272 çok mu temizsin? Çok mu temizsin 272? Niye o 272? Çok mu temizsin? Çok mu temizsin ya? Çok mu temizsin ya? Duş al diyor. Çok mu temizsin sen ya? Heh, çok mu temizsin? Bu bir gerizekalı ya. Ya sen çok mu temizsin ya? Git duş al diyor. Çok mu temizsin sen? Evindeki halının altını kaldırsan dünya kadar toz çıkar, pislik çıkar ya.